Gravity Falls yani Esrarengiz Kasaba. Basit çocuk dizisi gibi gözükebilir fakat içinde çok fazla subliminal mesajın yanında çocuk kitlesinin çözemeyeceği birçok gizem de barındırıyor. Hem birçok yetişkin esprisinin döndüğü bu dizi bazen çocuk dizisi olmaktan da çıkıyor. Dizinin sadece 2 sezonu ve toplamda 41 bölümü olmasına rağmen her bölümde saklanan ipuçları var ve bu ipuçları bazen dizinin kendisinden daha da merak uyandırıcı olabiliyor. Özellikle dizinin sonunda gösterilen korkunç bir Cipher heykeli de gerçekte var. Bu videoda yüzeysel olarak tüm hikayeye bakacağız. Birçok gizemi ortadan kaldıracağız ve en büyük ARG yani alternatif gerçeklik oyunlarından birine bakacağız. Bugün Oregon'un küçük gizemli kasabasına, Gravity Falls'a uğruyoruz ve karanlığı aydınlatıyoruz. Ben Doğukan Adal ve iyi seyirler diliyorum. Ayrıca hem kanala destek olmak isterseniz hem de havalı telefon kılıflarına sahip olmak isterseniz www.dogukanadal.com'dan kılıf satın alarak bana destek olabilirsiniz çünkü sponsorum yok. O yüzden ben de kılıf satıyorum. Aynen. Eğer video hoşunuza giderse beğenip yorum atmayı unutmayın. Biliyorum herkes gibi beğeni istemek rahatsız edici ama YouTube bu şekilde çalışıyor. Algoritma bu, elimden gelen bu. Hadi videoya geçelim. Çocukken izlediğimiz birçok dizi aslında yetişkin esprileri içeriyor. Zaten 5 yaşındaki bir çocuğun animasyon yapıp da büyük bütçeli kanallarda yayınlayacağını düşünmüyorsunuz. Ve Esrarengiz Kasaba'da bel altı şaka çok fazlasıyla var. Dipper bir bölümde Stan amcasının eşyalarını karıştırıyor ve bir çekmecede dergiler buluyor. Dergilerden birinin kapağı şu şekilde. Bütün kıyafetleri olan kadınlar dergisi. Yani aslında bunun tam tersi olduğunu anlayabiliyoruz. Fakat bunun gibi birkaç daha örnek size sunayım, zaten kendiniz anlayacaksınız.
Ah, you're at that creepy age where you spy on girls, huh? Guess it's time you and me had a man-to-man talk.
I should really be going.
No way out of it. Look, it all begins with this little fella, but he has big plans. Movies are great. You watch the movie, you scare the girl, the girl snuggles up next to you. Next thing you know, you gotta raise a kid, your life falls apart. Forget that last part.
This room is way creepy.
Not as creepy as Dipper's internet history. Hey! Hey, boys. You can look, but you can't touch. Squeak, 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 squeak.
Yine bağımlılık yapıcı diğer maddelerin halüsinasyon etkilerini de dizi içerisinde görebilirsiniz.
Would you like to eat my candy paws?
Of course, you little angel.
Fakat bunların hepsi belli bir yaşa gelmiş herkes tarafından görülen detaylar. Dizinin asıl çabaladığı şey ise bütün bölümlere şifreli mesajlar koymak. O kadar fazla var ki ama hepsi de gerekli değil. Her bölümün sonunda farklı şifreleme metotlarıyla beraber şifrelenmiş kelime grupları görüyoruz. Bazılarında Bill Cipher'ın geldiğine dair ipuçları verse de geneli rastgele şeyler. Mesela Zaman Yolcusu'nun Domuzu adlı bölümde böyle bir son var. Bu şifreyi çözdüğünüz zaman H.G. Wells bunu onaylamadı Gibisinden bir yazı var. H.G. Wells benim en sevdiğim bilim kurgu romanlarını yazan bir yazar. Görünmez Adamı çok hoşuma gitmişti. Görünmez olmanın aslında ne kadar istenilen ama ne kadar da belalı bir iş olduğundan bahseder. Fakat bu noktada H.G. Wells'in Zaman Makinesi adlı bir kitabı olduğundan ve zamanda yolculuk yaptığından dolayı bu bölümün sonuna H.G. Wells'i şifrelenmiş bir şekilde yazmışlar. Ayrıca bu zaman yolcumuzu zaman yolcusu bölümünde görmeden önce zaten bizi arka planda izleyen bir karakter. Dizi detaylara acayip bayılıyor. Ama öyle bir karakter var ki hem bütün detaylarda görüyorsunuz hem de hikayenin tam olarak ortasında buluyorsunuz. Bu karakter Bill Cipher. Bill Cipher'ı dizi boyunca farklı sahnelerde, farklı karelerde görebiliyoruz. Gravity Falls kasabası kurulmadan önce bile kendisi vardı. Mesela burada orijinal Amerikan dolarındaki gibi eklenmiş. Fakat olduğu her sahneyi teker teker açıklayacak olsam büyük ihtimal bu video bayağı bir uzar. O yüzden bu kısmı çok hızlı bir şekilde geçiyorum. Bill'i Rick and Morty'de veya Simpsons'ta da görebilirsiniz. Bu da boyutlar arası bir canlı olduğundan farklı yerlerde gözükmesiyle alakalı. Peki bu Bill Cipher karakteri neden bu kadar önemli? Milattan 30 milyon yıl önce uçan bir cisim kasabanın şu an bulunduğu konuma düşüyor. Julian ve Gregorian takvimlerinde Mesih'ten 1000 yıl öncesinde de bazı notlar var. Bu cismin düştüğü yerleşkede yaşayan insanlar belirsiz sebeplerden dolayı araziyi terk etmişler. Arkalarında bıraktığı bazı çizimler de var. Gözü olan bir üçgen. Aradan yıllar geçiyor. 1837 yılında Sir Lord Quentin Tremblay üstün bir oy çoğunluğuyla beraber Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı seçiliyor. Fakat bu başkan pantolonları yasaklama sürecine kadar gittikten sonra onu başkanlıktan atmayı düşünüyorlar ve atıyorlar. Bu deli başkanımız Gravity Falls'un etrafında hiç keşfedilmemiş topraklarda atını ters sürdüğü bir zamanda bu mistik yer şeklini keşfediyor. Oraya kuruluyor ve kendini başkan ilan ediyor. 1862 yılında ise Quentin Tremblay gizemli, mistik bir şekilde ortadan kayboluyor. Fakat kayboluşuna dair bütün izler devlet tarafından siliniyor. Fakat bu mistik olaylar hiçbir şekilde açıklanmıyor. Aradan yıllar geçiyor. 1960'ların başında iki kardeş doğuyor. Stan ve Ford. İkisi ikizler. Stan haylaz bir çocuk, Ford ise aşırı zeki bir çocuk. Lise yıllarına geldiğimiz zaman Ford üniversite için burs almak istiyor. Bilim projelerine katılıyor ve sürekli hareket edebilen, asla durmayan bir mekanizma icat ediyor. Fakat kardeşi Stan ikizinin ondan ayrılmasını istemediğinden dolayı bu makineye sabotaj yapıyor. Böylelikle kardeşi burs alamayacak ve hep beraber takılacaklar. Fakat çok geçmeden bütün aile bu durumu öğreniyor. Stan babaları tarafından evden kovuluyor. Çünkü milyonlarca dolar kazanabilecekleri bu projeyi tamamen çöpe atıyor ve Stan'in bu bencil hareketi bütün aileye zarar veriyor. Stan evden atıldıktan sonra para kazanmak için insanları dolandırmaya başlıyor. Her gittiği yerde başarısız dolandırma girişimlerinde bulunuyor ve oradan yasaklanıyor. 50 eyaletin 30 1932'sinden yasaklanıyor ve bir daha oraya geri dönemiyor. Bütün bu olaylara paralel olarak kardeşi Ford ise bilim projelerinde yer alıyor. Daha sonra uzmanlık alanını paranormal olaylar üzerine yoğunlaştırıyor ve bunları araştırmaya başlıyor. Fakat paranormal olayların en çok gözüktüğü yer Gravity Falls adında bir kasaba. Bu kasabaya gidiyor ve etraftan notlar almaya başlıyor. İlginç bir sürü örnek buluyor. Fakat bir noktada ilkel çizimlerin olduğu bir mağaraya giriyor. Bu mağarada çok eski bir varlıktan söz ediliyor. Üçgen şeklinde ortada gözü olan bir adam. Fakat bu ilkel yazıların yanında yazan bir uyarı var. Yazılı olan bu sözleri asla yüksek sesle okumamanız gerektiği. Fakat Ford bütün bu durumları hiç sallamadan yüksek sesle bütün yazıları okuyor. Fakat duvarlarda yazılı olan bütün her şey büyülermiş. Güçlü bir varlık olan Bill Cipher'ı çağırıyormuş. Böylelikle o gece Ford rüyasında Bill Cipher'la tanışıyor. Bill Cipher ona şöyle diyor. Her yüzyılda parlak zekaya sahip insanları seçiyormuş ve onlara gözüküyormuş. Bu varlık aşırı bilgili bir varlık. Fakat bildiği şeyleri paylaşmak için de şartları var. Ford karşı taraf denilen bambaşka bir boyuta portal açmak istiyor. Bill Cipher ise istediği zaman Ford'un vücudunu kullanabilmek istiyor. Böylelikle daha büyük bir bilim projesi için ikili anlaşıyorlar. Fakat Ford'un karşı tarafa geçecekleri bu portalı yapabilmesi için daha fazla arkadaşa ihtiyacı var. O sırada kişisel bilgisayarlar üzerine uzmanlaşmış arkadaşı McGucket'ı çağırıyor ve onunla beraber portalı inşa etmeye başlıyorlar. İkili bir süre sonra portalı inşa ediyor fakat test edebilecek belirli bir cesaretleri yok. Karşı tarafta ne var? Ölümcül mü? Kafaları fazlasıyla karışık. Sırf bu yüzden McGucket portalın karşı tarafına yollayabilecekleri bir kukla yapıyor. Fakat bu kukla portala çekilirken kablolarıyla beraber McGucket da portalın içerisine bir süreliğine girmiş oluyor. Portalın diğer tarafında gördüğü şeyler McGucket'ın akli dengesini yitirmesini sağlıyor ve özellikle de üçgen şeklinde tek göze sahip o varlığı gördüğünden bahsediyor. Ardından gördüğü bütün görüntüleri silebilmek için kendine özel bir zihin silme aracı yapıyor ve böylelikle zihninden sildiği her şeyi bir kapsüle kaydediyor. Bunun için bir tarikat da kuruyor ki Gravity Falls etrafındaki bütün bu benzer paranormal olaylarda insanların hafızaları silinsin. Böylelikle bu paranormal olayların ne kadar korkunç, gerçekçi olduğunu kimse bilmesin. Bu sırada Ford, Bill Cipher'ın ne kadar kötü amaçlı bir varlık olduğundan şüphelenmeye başlıyor. Yaptığı portalı kapatıyor, günlüklerine not alıyor ve günlükleri gizleyerek yeraltı sığınağını da tamamen mühürlüyor. Yazdığı 3 günlükten bir tanesini Gravity Falls'un uzaklaştırabilmesi için ikiz kardeşi Stan'i buraya çağırıyor. Fakat Stan Gravity Falls'a geldiğinde bir tartışma sonucu portalı aktive ediyor ve yanlışlıkla da olsa kendi ikiz kardeşi Ford'u bu portala hapsediyor. Fakat bu portalı nasıl geri açacağını bilmediğinden kardeşini kurtaramıyor.
Kurtarmak için de diğer günlükleri bulup portalı tekrar açması lazım. Bu süreçte de kardeşi yerine geçtiğinden dolayı onun kılığına bürünüyor. Onun kulübesini de Mystery Shack'e çeviriyor. Tekrardan insanları dolandırmaya başlıyor. Daha sonradan da ana karakterlerimiz kasabaya geliyor ve hikaye bu şekilde devam ediyor. Fakat bütün bunlar olurken arka planda bambaşka bir olayın olduğunu biliyor muydunuz? Bill Cipher ana kötümüz. Fakat sadece dizinin içerisinde de değil. Gerçek hayatta da bir parçası var. Nasıl mı? 15 Şubat 2016 yılında Esrarengiz Kasaba'nın son bölümü yayınlandı. Bu bölümde her bölüm gibi farklı şifrelemeler vardı. Fakat bir şifreleme vardı ki bambaşka bir boyuta kapı açacaktı. Son bölümde ana karakterlerimizden Mabel ve Dippers'ın otobüse bindiği sahnede otobüs koltuğunda bazı harfler kazılı. Normalde dizi boyunca birçok şifrelemeyi Sezar şifrelemesiyle çözebiliyoruz. Yani belirli bir ölçüde bütün alfabeyi kaydırarak bir şifreleme elde ediyoruz. Fakat Sezar şifrelemesini kırmak o kadar da zor değil. Sadece bir decoder sitesine girip bütün şifrelemeyi çözebilirsiniz. Fakat bu şifreleme Vigenère şifrelemesi. Sezar'ın birazcık daha gelişmiş hali. Bu şifreyi çözebilmek için belirli bir anahtar kelimeye ihtiyacınız var. Bu örnek için İngiliz alfabesini örnek alacağım ve totalde 26 harfimiz olacak. Öncelikle bütün alfabe sıfırdan başlanıp 25'e kadar yazılıyor. Örnek olarak şifrelemek istediğim kelime selam, ben Adal ve anahtarım da Adal. Bu noktada selam ben Adal'ın alfabedeki bütün harf karşılıklarını hemen aşağısına yazıyorum. Ardından cümlemle aynı uzunlukta olacak şekilde anahtar kelimemi de yazıyorum. Ve bu değerleri alt alta topluyorum. Bu noktada alfabem 26 harf uzunluğunda olduğundan dolayı 26'yı geçen herhangi bir sayım olursa sayıların modunu almam gerekiyor. Fakat bizim örneğimizde 26'yı geçen herhangi bir sayı olmadığından dolayı modunu almama gerek kalmıyor. Topladığım değerler de bana alfabede farklı harfleri vermeye başladı. Böylelikle selam ben Adal, Ş, L, L, M, E, E, Y, A, G, A, V oldu. Ve benim bunu tersine çevirip selam ben Adal'ı bulabilmem için de anahtar kelime yani Adal'a ihtiyacım var. Fakat Esrarengiz Kasaba'nın son bölümünde bu anahtar kelimeye dair hiçbir ipucu yok. Bu yüzden de bu cümlenin ne olduğunu bilmemizin imkanı şu anlık yok. Belki bu noktada henüz bu şifreyi bilmesek de dizinin yapımcısı Alex Twitter'dan bazı ipuçları bırakmaya başladı. Oyunlar başlasın adı altında garip bir hashtagle beraber bir tweet attı. Burada hashtagimiz önemli çünkü bu basit bir Sezar şifrelemesi. Eğer alfabeyi 3 geri ötelerseniz bu garip hashtag anlamlı oluyor. Ki Gravity Falls'un açılış ekranında bu fısıltıyı önceden duymuş muydunuz? Bu fısıltıyı aslında tersine çevirirseniz 3 harf geri diyor.
Bununla beraber dizideki birçok Sezar şifresini çözebiliyorken bu ARG için de aynısı geçerli. Çünkü Alex tweetini atarken böyle de bir görsel paylaştı. Ve bu görsel şifrelerle dolu. İzleme zevkiniz için birçok şifrelemeyi tam açıklamayacağım bundan sonra çünkü gerçekten bunalacaksınız. Burada gördüğümüz ilk Sezar şifrelemesi şunu diyor. Şehir efsanesi gerçek oldu. Cypher'ın heykeli seni çağırıyor. Gizli harita artık senin elinde. Dünya çevresindeki ipuçlarının izini sür. Ama unutma, bütün bunların hepsi zevk için. Asıl hazine süreç içerisinde yaşayacağın şeyler olacak. Fakat ödül sadece bir kişinin olabilir. Güvende kal, akıllı ol ve farkında ol. Peki bu şifrenin içerisindeki kırmızı harfler neyin nesi? Oraya da geleceğiz. Gelelim bir Cypher'ın üzerindeki farklı sayılara. Bu sayılar 3 farklı şifreleme yöntemiyle beraber çözülüyor ve bize Pines cümlesini veriyor. Bu ana karakterlerimizin soyadı. Peki bu şifreleme bizim için ne anlam ifade edebilir ki? Az önceki kırmızıyla işaretlenmiş harflere bir gitmemiz lazım. Bu harfler şifreyi çözdükten sonra sıralandığı zaman sırasıyla Rusya kelimesini ortaya çıkarıyor. Demek ki ilk şifremiz Rusya'da. Özellikle haritanın sol üst kısmına, şematik çizimlerine baktığınız zaman burada Rusya ile alakalı bir parça buluyoruz. Kazan Katedrali'nin çizimiyle birebir uyuşan bir çizim var. Demek ki ilk ipucumuz bu katedralin içerisinde bulunuyor. Katedrali ziyaret edenler bu notu buluyor. Tekrardan bambaşka bir şifreleme. Tekrar geri 3 ötelemeli Sezar şifrelemesi kullanılarak yapıldığı için hemen çözebiliyoruz. Ve şöyle yazıyor. Sonunda av başlayabilir. Rublelerini yene çevir. Tapınağın kapısındayken sola dön. Heykele geldiğin zaman bir kere daha sola dön. Böylelikle en sol köşede aradığın cevabı bulacaksın. Kılıç ve hilal işareti ipucunun olduğu yer. Cypher'ın heykeli seni çağırıyor. Bu yazıyla beraber anlıyoruz ki evet, Rusya'nın para birimi ruble ve paramızı yene çevirmemizden bahsettiğinden dolayı da gitmemiz gereken bir sonraki ülke Japonya. Fakat Japonya'da bu ipuçlarıyla bulunabilecek hiçbir şey yok. Daha sonradan fark ediyorlar ki yapımcısı Alex'in de gittiği bir Japon tapınağı var. Bu tapınağa şans getirsin diye yazı yazıp asabiliyorsunuz. Demek ki aradığımız ipucu bu Japon tapınağının hemen yanındaki bu çizimlerde olacak. Ve bu bulmacaya kafayı takan kişiler gerçekten bu tapınağın yanına gidip bu şifreli mesajı bulabiliyorlar. Bu mesajda önemli kısımlardan biri. The Hunter of the Fountain of Youth. Gençlik Şelalesi'nin avcısı. Ve tarihe bakacak olursak gerçekten bu tanıma uyan bir kişi var. Juan Ponce de Leon adında bir İspanyol kaşif. Kendisi ta 1400'lü yıllarda yaşamış. Amacı da gençlik pınarını bulmak. Böylelikle yaşlanmamak. Bir sonraki ipucumuzda İsminden önce 400 yazılması. Elimizde bir isim var. Fuen Fonfedillion ve ipucunun bize söylediğini yaptığımızda böyle bir kelime grubu elde ediyoruz. Bu da aslında belirli bir konumun adresi. Bu adreste etrafta dolaştığınızda ipuçlarını bulmanız gerekiyor. Fakat bu noktada talihsiz bir olay yaşanıyor. İpuçlarından biri sokağa asılan kağıtlardan bir tanesiymiş ve yağmurla beraber bayağı bir silikleşmiş. Yine de okunabilir bir yazı var. Bir telefon numarası. Bu telefon numarasını aradığınızda ise şöyle bir sesli mesaja ulaşıyorsunuz. Bu sesli mesaj tamamen anlamsız gibi duruyor. Fakat bu sesli mesajı tersten oynattığınız zaman anlama kavuşuyor. Konuşan kişi Mabel ve Dipper'ın amcası Stan'den başkası değil.
And always look out for mysteries.
Rhode Island Newport'ta başka bir ipucunun olduğundan bahsediyor. Konumun çevresinde birçok yeri araştırıyorlar ama ipucuna dair hiçbir şey bulamıyorlar. Böylelikle araştırmacılar duvara tosluyor. Fakat serinin yapımcısı Alex tekrardan bildiğimiz telefon numarasını kendi Twitter'ında paylaşıyor. Burada bir sonraki ipucuyu buluyoruz. İpucu bizi Griffith Jenkins'in heykeline yönlendiriyor. Griffith Jenkins'in heykelinin yanında ise küçük bir altın kaplama Stan amcanın heykeli var. Heykelin içinden bir kağıt parçası, yanında da ultraviyole bir ışık çıkıyor. Böylelikle ultraviyole ışığı bu kağıt parçasına tuttuğunuzda diğer şifre ortaya çıkıyor. Bu ipucunda Griffith Jenkins heykelinden belirli öteleme hareketi yaparaktan yeni konumu bulabiliyoruz. Burası Centerpiece Park. İki birbirine benzeyen kulenin tam ortasında bir üçgen var ve gözü andıran da bir geçiş köprüsü var. Bu direkt olarak karakterlerimiz Bill Cipher'ın kendisi gibi duruyor. Aslında bu Eye of Providence'ın bir sembolü. Her şeyi gören o tanrısal göz. O yüzden de yer seçimi gerçekten iyi olmuş. Bu noktada bu üçgen şeklinin üst kısmında taş süslemelerin altına baktıklarında bir USB bellek buluyorlar. USB belleğin içerisinde de Stan amcanın konuşmalarından bir tanesi var. Bu ses kaydında yeni ipucunun nerede olacağına dair bir adres bilgisi var. Burası da Kaliforniya Güzel Sanatlar Fakültesi. Fakültenin içerisine giren kişilerden biri bu fotoğrafı çekiyor. Bir cipher ve yanında rakamlar, harfler var. Fakat N ve W harflerine bakacak olursak bu bir koordinat. Fakat koordinatın içerisinde bu şekilde harfler olamaz. Fazlasıyla matematik işlemiyle bu harfleri rakamlara çeviriyoruz. Böylelikle koordinatımızı elde ediyoruz. Ve bu koordinat Piedmont, Kaliforniya'yı işaret ediyor. Bu konuma gittiklerinde bir anahtar fark ediyorlar. Anahtarın yanında da şifrelenmiş bir kutu var. Bize 5 harfli bir şifre lazım.
Peki bu şifre ne olabilir diye düşündüğünüz zaman Pines kelimesi aklımıza geliyor. Böylelikle küçük kasamızın içerisinden farklı bir not ve bu notla beraber farklı bir konum ortaya çıkıyor. Bir postanenin 27.128 numaralı kutusunda başka bir ipucu daha var. Bu kutuya erişebilmek için de bir anahtara ihtiyacınız var ve bu anahtar da az önce gördüğümüz şifresini çözdüğümüz şifrelemenin yanında verildi. Bu kutunun içerisinden birçok mektup çıktı fakat mektupların yanında bir tane de binlerce parçalık puzzle çıktı. Eğer bir sonraki ipucunun ne olduğunu öğrenmek istiyorsak bu puzzle'ı tamamen yapmamız, bitirmemiz gerekiyordu. Fakat bu puzzle bir yandan yapılırken şans eseri diğer ipucu başka bir fan tarafından bulundu. Bu ipucu hediyelik eşya satılan bir dükkanı işaret ediyordu. Dükkanın içerisinde ise dizide zaten gördüğümüz gözler dolusu kavanoz vardı. Tabii ki sahte şekilde. Kavanozun altında bambaşka bir ipucuna yönlendiriyordu ve konuma gidildiğinde bir kağıt parçası bulundu. Kağıt parçası yine Sezar şifrelemesiyle şifrelenmişti ve şifre kaldırıldığında şu yazıyordu. Her şeyin başladığı yere geri dön. Son parça elinde ve cevap ağaçlarda yazılı. Bu kağıt parçasının arka kısmında ise bir hazine haritasının bir parçası bulunuyordu. Bu kağıt parçası çok fazla anlam ifade etmiyordu. Sonradan fark edildi ki en başta gördüğümüz parşömenin eksik kısmıydı. Böylelikle taşlar yerine iyice oturmaya başladı. Fakat tam olarak ağaçlarda saklı olan şifre ne olabilirdi ki? Bütün bulmacanın en ama en zor şifrelemesi tam olarak bu ağaçlarda başlıyordu. Ağaç dalları sola veya sağa yatıktı. Ya aşağı bakıyorlardı ya yukarı bakıyorlardı. Bazı dallardan çiçekler açmıştı. Bu da farklı kombinasyonlar demekti. İlk şifreli mesajlarda bir şehir efsanesinden bahsediliyordu. Yapımcının birkaç destekleyici tweetiyle de beraber bulmacayı arayan hayranlar bir karara vardılar. Bu şehir efsanesi Polybius adındaki uydurmaca efsane olabilir miydi? Oynayan kişileri öldüren o arcade makinesi olabilir miydi? Olabilirdi olmasına ama bu makineye ait fiziksel hiçbir kanıt olmadığından, sadece etrafta söylentiler olduğundan bir anlam ifade etmiyordu. Sonradan bir karara daha vardılar. Bu Polybius karesiydi. Eski Yunanlılardan gelen bir şifreleme metodu. Dal kombinasyonlarına bakarak ve Polybius karesine bakarak birden fazla kombinasyon elde edebiliyordunuz. Bu süreçte birden fazla kelime de türetilse günün sonunda sadece bir tanesi uyumlu çıktı. Burası belirli bir alanın ismiydi. Reedsport, Oregon. Ve bu son ipucuydu. Bill Cipher'ın heykeli burada bir yerde, ormandaydı. Ve gerçekten de buldular. Son bölümde gözüken Bill Cipher heykeli gerçekten de varmış. Daha sonradan öğreniyorlar ki bu heykelin yanında bir hazine de gömülü. Bu gerçekten kocaman bir sandık ama içerisi sahte altınlarla dolu, sahte doğal taşlarla dolu. Fakat asıl hazine tabii ki bu değil.
Diziyle alakalı bazı süslenmiş kitaplar, figürler, defterler buluyorlar. Ve bir tane de aile çerçevesi var. Ultraviyole ışıkla baktığınızda bu resimlerde daha fazla detay da bulabiliyorsunuz. Ama sadece küçük detaylar çünkü bundan sonra başka bir ipucu yok. Fakat bunların yanında gelen USB bellek önemli bir tanesi. Bu USB belleğin içerisinde iki dosya var. Bir tanesi ses dosyası, bir tanesi ise metin dosyası. Metin dosyasının adı ise şu: My ex-wife still misses me, but her aim is getting better. Bu dizi içerisinde Stan amcanın yaptığı esprilerden bir tanesi. Fakat İngilizceden Türkçe çevirdiğinizde hiçbir anlamı kalmıyor. En başta karısının onu özlediğini, misses me kısmını anlıyoruz. Fakat buradaki misses me'nin asıl anlamı beni ıskalıyor anlamında kullanılıyor. Karım beni özlüyor, karım beni ıskalıyor ama her geçen gün daha iyi nişan alıyor. Ulan bu kelime oyunlarını <laughs> anlatmak ne kadar, espri anlatmak ne kadar kötü oluyor ya. Gelelim ses kaydına. Ses kaydı Stan amcanın ses kaydı ve bize tebrik ediyor.
Congratulations on finding the mysterious treasure of the statue in the forest. This is it. You reached the end. You really did it. You looked for it, you found it. And now it's yours. If you were hoping for some kind of like a cash prize, yeah, I can't blame you, but the real treasure is the journey and the friends you made along the way. In case you don't have any friends, in which, at least you got some exercise. Anyway, take a picture with the statue and shake his hand. That's kind of like a prize. And tell everybody how you did it first. That makes you the best. Also, if other people helped you, give them some of the gold plastic coins. Share the wealth. Anyway, congratulations. I'm Grunkle Stan, and as I always say, no refunds.
Evet, böylelikle Bill Cipher'ın heykelinin nasıl bulunduğuna dair hikayeyi de dinlemiş olduk. Tabi dizinin yapımcısı bu heykeli öylesine bir alana koyduktan sonra ve bu heykel bulunduktan sonra yetkililer tarafından heykel kaldırılıyor. Çünkü o arazi ona ait değil. Oraya kafasına göre gidip de heykel bırakamaz. O yüzden de heykel kaldırılıyor. Tabi anı olsun diye bazı hayranlar bu heykeli alıp sergileyecekleri bir alan buluyorlar. Orası ayrı konu.